Evet arkadaşlar, hoş geldiniz evime, mutfağıma. Bugün ne yapıyorum? Bugün çok izlenen kapya biberli domates sosu yapıyorum kahvaltılık. 200 gram acı biberim var. Yeşil acı biberim var. 1 kilo kapyam var arkadaş. Böyle küp küp arkadaşlar, küp küp doğradım. Böyle rastgele doğradım. Domatesimi de ortadan ikiye ayırdım. Çünkü blenderdan çekeceğim. O yüzden fazla böyle küçük ufak doğramama gerek yok. 1 kilo kapyam, 200 gram acı biberim, 3 kilo da domatesim var. Acı biberi ben bu sipariş olduğu için az koyuyorum. Normalde 500 gram koyuyorum arkadaşlar. Tamamen acı kısmı size kalmış. Şimdi biberlerimi tencereme alıyorum, domateslerimi pişirip sonra öbür aşamalara geçelim. Şimdi hepsini şöyle bir dökelim. Ocağımın altını yakıyorum arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Bunun pişmesini bekliyorum. Bu pişsin, sonra blenderdan geçireceğim. Şimdi tuzunu da atacağım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı tuz koydum. Piştikten sonra tekrar kıvamına bakacağım. Tuzu size söyleyeceğim yine. Şimdi tuzunu koydum. Kapağını karıştıracağım bir. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi kaynamaya başladı. Şöyle karıştırıyoruz. Şimdi artık bunu blender'a vuracağım arkadaşlar. Videoyu uzatmamak adına her şeyimi yıkadım, hazırladım. Çok uzun video olmasın, sizi sıkmasın diye. Şimdi kamerayı kapatıyorum. Blender'a vurup tekrar ocağa geliyorum. Blender'a vurdum arkadaşlar. Şimdi bir tuzuna bakacağım. Sonra yağını, maydanozunu, sarımsağını koyacağım. Sonra kavanozlamaya geçeceğim. Ama önce bir tuzuna bakayım. 2 yemek kaşığı atmıştım.
Hatırı sayılır acı olmuş. Çok fena acı olmuş arkadaşlar. Biberler çok acıymış. Ben 200 gram kattım. Eğer acı yemiyorsanız yani birkaç tane katabilirsiniz. <clears throat> 2 yemek kaşığı bir de bir bal kaşığı koydum arkadaşlar. 2 yemek kaşığı bir de bu kaşıkla koydum tuzu. Şimdi yağını koyuyorum. Şöyle bir çay bardağı da ayçiçek yağı koyuyorum. 2 büyük baş sarımsak soydum. Çektim arkadaşlar. 2 büyük baş sarımsağın faydası olduğu için sarımsak serbest, istediğiniz kadar koyabilirsiniz. 2 büyük baş sarımsak koydum, soydum. Makineden geçirdim, el blenderımdan koydum. Şimdi biraz sarımsağıyla, yağıyla pişsin bir 5 dakika. Sonra maydanozunu ekleyip bir kaynar vurduktan sonra ne yapıyoruz? Altını kapatıyoruz. Şimdi birazcık bir 5 dakika bir kaynasın. Arkadaşlar ben kamerayı açtım ama açmamışım, çekmemiş. 3 yemek kaşığı da sirke koydum. Bunları hep açıklama kısmına yazacağım. 3 yemek kaşığı da sirke koydum. Sarımsağımı koydum. Yağımı koydum. Ne yaptık? Şimdi de maydanozumu koyacağım arkadaşlar. Şimdi maydanozumu koyuyorum. Küçük bir demet maydanozum var. Çok bağım büyük değildi. Küçük bir demet maydanozum vardı. Bunu da koyuyorum. Bunu elimde doğradım. Robota vurmadım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Görüyor musunuz rengin güzelliğini? Şimdi 5 dakikada maydanozla pişsin. Aromasını versin. Sonra kavanoz kısmına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi artık kavanozlamaya geçiyorum. Şöyle bir bakayım, çekiyorum. Evet, çekiyormuş. Şöyle hepsini koyup sonra kapatacağım. Şöyle bir büyük bir şey almam gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi doldurdum. Şimdi bakalım ne kadar çıkmış. Şöyle alayım bezimi elime. Kapaklarını kapatalım. Önce sola sonra sağa çeviriyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, bitirdim. 7 tane kavanozum, bir de minik kavanozum oldu. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ben bunları ne yapıyorum? Sofra bezine koyacağım. Üstünü iyice kalın örteceğim. Soğuyana kadar bekleyecek arkadaşlar. Kapya biberli domates sosu muhteşem bir sos. Çok izlenen bir sostu. Tekrar yapmak istedim arkadaşlar. Videomu kapatmadan önce de umarım sizi çok sıkmamışımdır. Çok kısa kesmek istedim. Yıkama, kurulama, şudur budur onları çekmedim arkadaşlar. Direkt tencere koyma kısmına geldim. Buraya kadar izlediyseniz bir yorum bırakın. Abone olmak ücretsiz. Beni izleyeceğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Erzurum Oltu'dan hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Çok emek var, lütfen yorumlarımızı da saygılı bir şekilde yapalım. Hoşça kalın.